Değerli finans severler, hepinize merhaba. Yeni bir gün, yeni haberlerle karşınızdayız. Bitcoin Mayıs'tan beri ilk defa haftalık kapanışını yüz bin doların altında gerçekleştirdi. Korku ve açgözlük endeksi ise onun altına düştü. Piyasada şu anda gerçekten büyük bir korku hakim.
Bu içerikte yer alan bilgi, yorum ve değerlendirmeler yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Paylaşılan tüm veriler yalnızca genel bilgilendirme amacı taşır. Finansal kararlarınızı almadan önce kendi araştırmanızı yapmanız ve gerekirse profesyonel danışmanlık almanız önerilir.
yüz bin doların altında kapanışlarla özellikle retail dediğimiz küçük yatırımcı tarafında korku hakimiyeti başladı. Retail yaklaşık yüz elli bin Bitcoin'i zararına sattı. Buna rağmen Harvard'ı bu aralar sahnede görüyoruz. Harvard pozisyonlarına yirmi milyon dolarlık daha Bitcoin ekledi. U B S ise Bitcoin pozisyonlarını yüzde yirmi üç arttırdı. Zcash yedi yüz doların üzerine çıktı. Rallisini devam ettiriyor. Arthur Hayes'in hedefi geldi, geçiyor bile. Monero ise daha eski bir gizlilik coin'i olmasına rağmen regülasyon baskılarıyla delist edilmekle karşı karşıya. Bitcoin Incorporated Brandon Green'i C E O olarak görevinin başına getirdi. Şirket iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında yaklaşık altmış iki milyon dolarlık bir gelir elde etmişti ve yüzde yüz kırklık bir büyüme sergilemişti. Brandon Green eşliğinde Bitcoin Incorporated küresel medya ve etkinlik faaliyetlerine devam edecek. Michael Saylor'ın zaten sosyal medyada bu aralar bize bazı ipuçları verdiğini görüyorduk Bitcoin alımı hakkında. MicroStrategy tam sekiz bin yüz Bitcoin ekleme yaparak Mayıs'tan beridir en büyük kurumsal Bitcoin alımını gerçekleştirdi. Bitcoin doksan bir bin dolardan doksan üç bin dolarlara çıktı. Tether, Bitcoin teminatlı kredi hizmetlerini genişletmek için Ledn'a bir yatırım yaptı fakat yatırım tutarı açıklanmadı. Ledn yalnızca iki bin yirmi beş yılında yaklaşık bir milyar dolar değerinde Bitcoin teminatlı kredi vermişti. Bu şekilde finansal enstrümanlar genişliyor ve Bitcoin resmen bir kredi aracı olarak görülebiliyor. Değerli finans severler, bugünün haberleri bu şekilde. Daha haftanın yarısına gelmedik ancak Bitcoin'de büyük bir düşüş var. Büyük oyuncular ise düşüşleri fırsata çevirerek almaya devam ediyorlar. Özellikle Harvard'ın pozisyonu piyasada bir nevi de olsa pozitif bir hava yaratıyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Tabii ki de daha güzel haberlerle karşınızda olmak dileğiyle. Bugünlük hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.